Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Bu oyunu devam ettirmem lazım. Devam ettirmem lazım dedim kendi kendime. Ve işe başladım. Projemi açıyorum. Ve karşımda Godot'un bu saçma sapan görseli. Ve devam. Merhabalar. En son nerede kalmıştık? Karakterimiz böyle yürüyordu. Buraya geldiğimizde bu çıkıyordu. Bu işaret. Sonrasında böyle yapabiliyorduk. Buradan zıplıyorduk. Kapıda kapı vardı. Ve kırık portal vardı. En son buradaydık. Şimdi zor bir şey yapacağım. Zor bir şey yapacağım. Nasıl bir şey olacak bu? Yani cidden zor bir şey. Biz blok kırma yapmamız lazım. Blok kıramazsak hayatta kalma oyununun amacı ne diyorsunuz? Bazı oyunlarda şöyle blok kıramıyorsun, bir şey kıramıyorsun. Ama malzemeler toplayabiliyorsun. İki seçenek var. Şimdi ben blok kırma ve malzeme toplamayı yapamayacağım. Yorumlarda belirtebilirsiniz eğer hangisini olmak istediğini istiyorsanız. Anket de başlatacağım zaten toplulukta. Blok kırma mı diye yoksa eşya toplama mı diye. Ben map'i biraz daha geliştirmek istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birazcık geliştirdim. Çok da bir şey yapmak istemedim zaten. Tile map'ten sadece şurayı sildim. Şurada bir çukur var artık. Düşebiliyoruz. Düşemiyoruz. Hata, hemen düzeltelim. Şuradaki collision'lardan dolayı dedim, büyük ihtimal diyorum. Bunları açıyorum. Düşebilmemiz lazım. Çünkü bizim collision'ımız da tam bir collision değil ya, onu da düzeltmem lazım.
Şimdi böyle böyle ve zıplayarak da çıkamıyoruz. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yapmak istediğim şey şu. Üretim yapmak. Şuradaki şeyler. E'ye bastığımızda bu açılsın. Buraya yine Minecraft'taki gibi bir şeyler koyarak bir şeyler. Hemen yapalım. Ticaret ekranı değil. 2B sahne. Adına da ne yazalım? Adına da E-mob. E-mob. E-mob değil de E-mod koyalım. Daha doğru olsun. Bir de bunu şöyle. Bunu şöyle yapalım. Benim işimi kolaylaştırıyor diye ben böyle yapıyorum. Siz isterseniz yapmayın. Şimdi neden böyle yapınca işimi kolaylaştırıyor? Ben video çekerken benim video çektiğim uygulamada şu üst kısımda bir şey gözüküyor. Bir şey gözüktüğünden dolayı ben buralara tıklayamıyorum. Ben de böyle kendimin işini kolaylaştırıyorum. Tamam, E moda geldik. E modun içine bir tane değil hatta şöyle şey ekleyelim. Bu muydu? Buydu diye düşünüyorum. Değildi, buydu. Bunu ekleyelim. Ay yanlış yaptım. Bunu. Ekledik. Şimdi yine Region Enabled, bölgeyi düzenle ve buradan benim seçtiğim şu blok. Kapattım. Tabii ki böyle olacak. Tamam. Bu da hazır yani. Başka ne yapacaktık? Ctrl S diye kaydet. Buna da animasyon yapacağım tabii ki yine. Bunu da node'un içinde karakter oyuncunun içine E modu koyalım. E mod. Bu mu? Evet, bu da burada böyle açılsın. E modda animasyon yapmam lazım. Animation Player oluşturdum. New Animation adına E mod koyuyorum. E moddayken bu böyle olsun. New Animation New'deyken New'deyken bu Temizlenmiş olsun. Bakalım E modda böyle, New'de böyle. Tamam. Şimdi buna da kod da ekleyelim. Diyorum ki func temer olunca animation player nokta play e mod. Hatta bu temer değil, e mod. Sonra burada ready değil, ready'ye, o de sil bu arada. Ready'ye de animation player nokta play neve olsun. Burada da diyelim ki Ctrl S oyuncu yani karakter body şunun kodu. Eğer basarsak Ctrl V W değil E, E'yi de girmem lazım değil mi? Girdi haritasına. E, E'ye de E'ye girelim. E, E'ye basarsak eğer Node 2D'nin içindeki E modun nokta nesini çalıştıracak? Neydi onun adı? E modesini çalıştıracak. Evet. Eğer ki bunun içinde bir daha E'ye tıklarsak Bir daha E'ye tıklarsak E modun içindeki ready hadi D'yi çalıştır. Tamam. Deneyelim. E mod başladığımızda evde olsun. Deniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çalışır. E'ye bastım, bir şey olmadı. E'ye basıyorum, bir şey olmuyor. Demek ki çalışmıyor. Neden çalışmıyor? E mod burada. E modun kodumda böyle yaptım, doğru yaptım. Neden çalışmadı? Durun bir. Print yapalım. O değil de. Şuradan print yapıp print bir şeyler. Buradan playliyorum. E'ye tıklıyorum. Geliyor print. Demek ki animasyon player'ımızda sorun var. Burada bir sorun yok gibi görünüyor. Değil mi? Reset'i silelim. Reset'i sil. Tamam. Bir de böyle deneyelim. Reset arada sorun yapıyor da. Yok. Bir de oyuncunun Emud'un içinin kodundaki şuna da bir tane print verelim. Print verelim ve buna da retro yazalım. Diğerine karışık, buna retro yazdım. Bastım. Şimdi E'ye basıyorum. Karışık ve retro aynı anda çıkıyor. Yani burada diyor ki bana bunları hemen aynı anda yapıyor. Ben şunu sileceğim.
Ready yerine geçmenin başka bir yolu olacak. Bir daha E'ye tıkladığımda demek için ne diyebilirim acaba? If duration olduğunda geçsin. Hareket etmeyeceğiz biz yaparken. Yaparken hareket edersek olmaz. Deneyelim. Bakalım olacak mı? Şimdi hareket, evet, çalışmadı. Neden acaba? Hemen deneyelim. Bir daha E modu atıyorum. Nokta R A D R A D Y, çıktı. Bir de böyle deneyeceğim. Şimdi bir daha yaptım çünkü. Evet. Yazıyor bol bol öğreti. E'ye tıkladığımda bir tane bundan yazdı. Bu açıldı. Hareket ettiğim gibi kapandı. E. Artık burada bir şeyler yapabileceğiz. Hem buradayken hem de E'ye bastığımızda bir şeyler yapabiliyoruz. Çok saçma. Bence oldu. Yaptık be. Değil mi? Yaptık bence. Şimdi artık etkileşimli bir şey mi yapsam? Şimdi ben bu E modu yaptım ama blok kırma olmayacak olursa, eğer öyle seçilirse ki bana daha kolay olur, E modu silerim. Ama blok kırma yaparsanız da E modu bir şekilde halletmeye çalışırım. Eğer yapamazsam E modu yine silerim. Blok kırar, bir tuşa tıkladığımızda birleştiririz. Yani blok kırma bana biraz zor olabilir. Şu an kalsın ama E mod. Hemen biraz daha map'i düzenleyip geliyorum. Başlayalım.
You are the light in My darkest night, your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face, in your arms I find my safe place. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I feel so alive. Forever with you, my love will survive. Every moment with you is a treasure. In your eyes I find my pleasure. Hand in hand we'll
Evet arkadaşlar, bitirdim. Bayağı güzel bir şeyler yaptım. Şimdi ilk olarak kumsal yaptım. Düşebiliyoruz. Sonra geri çıkabiliyoruz. Su var. Sudan düşüp artık Allah'a gidiyoruz. Ben onun altını kapatmayı unutmuşum. Hemen kapatalım. Ya arkadaşlar bunları yapmak biraz zor. Hemen geliyorum. Collision şey midir ekliyorum. Bunu geliyorum. Buradan kareyi seçiyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Buradan bunu böyle seçiyorum, yapıyorum. Sonra Ctrl C V yapıyorum. Olmuyor. Sonra bir daha Ctrl C V yapıyorum. Yine olmuyor. Sıkılıyorum. Buradan bir daha bunu seçiyorum, oluşturuyorum. Boş oluyor. Bir daha bunu seçiyorum. Alıyorum. Derken yani vaktim boşa gidiyor. Zor abi, cidden bunlar çok zor. Ctrl C yapıyorum, V yapıyorum. Ctrl C yapıyorum, Ctrl V yapıyorum. Ama bak burada hata veriyor. Heh, geldi. Nereye geldiğinin farkında bile değilim. Bunu böyle alalım. Bunu şu kenara koyalım. Bunu benzersiz yapıyorum ve bunu azıcık şuradan yükseltiyorum. Buralar kaldı. Şimdi onlar için collision ekleyeceğim ayrı. Oluşturuyorum. Boşluyor. Buradan alıyorum.
Bir daha Ctrl C V yapıyorum. Olmuyor. Bir daha Ctrl C V yapıyorum. Oluyor sonunda. O nereye geldiğini bulamıyorum. İçine mi geldi yoksa? Evet. Buradan onu da şuraya seçiyorum ve bitti. Buradan da şunu artık aşağı doğru yükseltelim. Deneyelim. Düşebiliyoruz. Su sonuçta yani. Diğer suya bakıyorum. Onda zaten Allah'ımıza gidiyoruz. Ölme de yapacağım, daha değil. Ölme de, ölme de. Zombi yapacağım. Zombiye değince de öleceğiz. Ay, yanlışlıkla düştüm. Düşün kazan. Buradan geçmenin yolu yok galiba. Ne yapacağız buraya? Bak buradan geçmenin yolu olmaması kötü oldu. Ben buraya bir iyilik yapıp bunu kazmıştım. İyiliğimi sonlandıracağım galiba. Evet, maalesef. Kar bloğunu bulamıyorum. Kar bloğunu bulamadığımdan dolayı çimenle şöyle yapacağım. Ve collision'larında da şöyle kapatacağım. İnsanlar bakacak. Var altı bir şeydi ama altında bir şey var ama diyecek. Kapatmış biri diyecek. Buradan bir şeylerle yaparız. Mesela deriz ki üzerinden birkaç kez zıplayınca kırılır mı? Veya mouse'la üzerinden tıklayınca kırılır. Falan bir şeyler yaparız. Evet, buradan geçiyoruz. Burada ağaçlarımız var. Burası ölü orman kısmı. Yine su. Yine Allah'ımıza gideceğiz. Deneyelim.
Evet. Şöyle bir şey istiyorum. En aşağı düşmek diye bir şey olmayacak ya, sonuçta her yere collision koyacağım. Sadece şu an sulara koyayım. Suların altına da collision koyayım diyorum. Biz buraya sunun dibine gittiğimizde boğulmaya başlayalım. Sonraki bir videoda yaparız. Bir kez daha deneyelim. Şu E'yi M'yi. E hareket ediyorum, kapanıyor. E ediyorum, kapanıyor. E, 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 E. Bir şey olmuyor. Bir kez basabiliriz. Evet, bir tane yorumda gelmişti. Hatta göstereyim o yorumu size. Yorumu size göstermek istiyorum. Ha bak, yeni geldi zaten.
Bir gün.
Önceki videoma gelmişti. Şimdi bildirim geldi. Daha yeni açtım diye. Bence sağ ve soldaki şeker kamışlarının arasındaki, yani ortasındaki önden geçsek, onun önünden geçsek daha güzel olur yazmış bir arkadaşımız. Yani şu ikisinin arkasından ama şunun önünden geçelim diyor. Hemen yapalım kardeşim. Sen iste yeter. Bunu arkaya atalım. Şimdi deneyelim. Oldu ama şunun da önünden geçiyoruz. Düzeltelim. Bunu buraya atalım. Evet, oldu gibi. Bakalım. Evet. Arkadaşımızın biri böyle istemiş. Sanki aralık varmış arkalarında gibi. Oldu. Güzel oldu mu? Oldu. Güzel oldu. Ayaklarımız da buradan böyle gözüküyor. Buradan geçerken gözükmüyor ayağımız. Falan filan. Bence güzel oldu. Bu videodan bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıklı, sıhhatli kalın.